Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere köyümden, anne elinden salamura yaprak yapıyoruz. Öncelikle tenceremizi kuzinin üzerine alıp 5 litre suyu tenceremize ilave ediyoruz. 3 su bardağı tuz, 1 yemek kaşığı limon tuzunu ilave ediyoruz. Ve kaynamaya bırakıyoruz. Diğer tarafta yapraklarımızı demetleyip üst üste döşüyoruz. Yaprakların saplarını kesmiyoruz, yoksa çürüme yapabilir. Yapraklarımız hazır arkadaşlar. Şimdi kaynayan suyumuzu yaprakların üzerine yavaş yavaş tahta kaşıkla bastırarak ilave ediyoruz. Yapraklar sararana kadar tahta kaşıkla bastırarak karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, yapraklarımız sarardı. Şimdi yapraklarımızın üzerini kapatıp bir gece bekletiyoruz. Yapraklarımız bir gece dinlendikten sonra bidonumuza çok sıkı olmayacak şekilde döşüyoruz. Yaprakları bidonun içine döşedikten sonra kalan suyunu da içine ilave edip kapağını sıkıca kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, kış için salamur yapraklarımız hazır. Bu arada annemin ellerine sağlık. Kanalıma like atıp abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.